Merhaba arkadaşlar. Survivor All Star haftanın ikinci ödül oyunu ve eleme düellosu ile ekranlara gelecek. Bu videomuzda fragman incelemesi ile birlikte oyunu kimin kazanacağı ile ilgili görüşlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet, fragman Turabi ile başlıyor. Turabi'nin bildiğiniz üzere elinden bir sakatlığı var. Ama düelloda oynamak istiyor. Sercan'ın da oynamak istemeyeceği ile ilgili bir iddiada bulunuyor. Röportajda Bozok'u görüyoruz. O da Sercan oyuna çıkmamakla strateji mi yaptı bilmiyorum derken bir önceki oyunda, çamur oyununda Sercan oynamamıştı. Ondan bahsediyor. Oyun başında Murat Ceylan doktor raporlu olduğunu söylemişti. Artık bilerek mi oynamadı? Düello için dinlenmek mi istedi? Orasını bilemiyoruz. Ama bence herkes oyuna çıkacaktır. Tek risk Turabi'nin sakatlığı. Düellonun ertelenmesi gibi bir durum olursa bu Turabi'nin sakatlığından dolayı olur diye düşünüyorum. Düellolar ve elenecek yarışmacı ile ilgili detaylı analizimiz için sağ üstteki videomuza göz atabilirsiniz. Ödül oyununa gelirsek oyun tamamen bir güç ve dayanıklılık oyunu. Yani artık oyunlar zevk vermemeye başladı. Acun iki takım yapmış. Yaşlılar ve gençler olarak. Gençler sürekli kazanıyor. Yaşlılar için, yani kırmızılar için üzgünüm. Ama bu oyunda mavi takıma daha çok bakıyor bence. Ve mavi takım yine bu oyunu da kazanacaktır diye düşünüyorum. Fragmandaki diğer olaylara bakarsak, Begüm düştükten sonra Seda kendine göre iyi kaldın deyip gülüyor. Begüm de haklı olarak tepki veriyor. Seda performans olarak çok iyi ama yani bu tavırları kötü duruyor. İzleyiciye de antipatik geliyor bence. Fragmanın sonuna doğru Furkan'ın havuzdan çıkamadığını görüyoruz. Aslında gayet normal düşüyor ama düştükten sonra çarpmanın etkisiyle bayılmış olabilir. Önemli bir durumu olduğunu düşünmüyorum. Yalnız Furkan'la ilgili genel bir değerlendirme yaparsam çok dikkatsiz ve kontrolsüz gidiyor parkurda. Umarım sağ salim yarışmayı tamamlar ama yine bir sakatlık çıkaracakmış gibi bir hissiyat veriyor bana. Sizler de görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.